Domaldo'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Baby in the Yellow Noel update gelmiş. Ve aynı zamanda bu olaydan sonra ne olduğunu da bakalım. Belki anlayabiliriz. Evet, en son kapı açılmıştı. Oradan devam etmiş güzel. Ne yapıyorsun lan? Uzun zamandır görüşemiyoruz. Ayıp ettin ya. Hadi bakalım. Mutlu Noeller.
Black star overhead, white garden below. The child demanded a man made of snow.
Tepede siyah yıldız, aşağıda beyaz bahçe. Çocuk kardan yapılmış dedi. Daha fazlasını göremedim. Kardan adam yapma zamanı. Vay be. Uzun zaman oldu. Ne yapacağız şimdi? Kar topu al ve yuvarla. Nasıl alıyoruz? Buradan mı alıyoruz? Ha. Oh. Ne güzel ya. Yuvarlayalım biraz şöyle. Lan gidiyor top. Lan gidiyor. Lan gitti ya la. Şöyle yapalım. Gitti tutmadık diye görüyor musun? Yeter mi? Tamam yeter ya. Daha fazla büyütmeye gerek yok. Çok mu küçük? Neredeyse yeterince büyük. Tamam o zaman. Ha, neredeyse. Hala büyümedi yani. E tamam alak artık, yetmez mi oğlum? Oğlum daha ne yapalım? Bir dakika önüne geç, düşmesin. Düşme. Burada ne yapacağız ya, ben anlamadım. Dur o zaman şöyle yapacağız. Hiç elimizden bırakmayalım. Yuvarla da yuvarla. Yuvarla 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 yuvarla. Şimdi geri dönelim, yeterli olacaktır zaten.
Neredeyse yeterince büyük diyeceğini düşünüyorum. Tamam. Heh. Çok küçük bir vücut diyor öyle. Vücut yap. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Kafa mı? Kafa gerekli. Eğil tekrar. Yapalım bakalım kafayı. Uzun sürebilir bu bölüm. Yeterli mi birader? Kafa yani bu ne kadar büyük olabilir ki? Ne kadar büyük yapmalıyız ki zaten? Kafaya. Tamam. Şimdi bunun ismi Mahmut Tuncer olacak. Süslemeleri yap. Bir atkı al bakayım. Yapıştır atkıyı. Sonra şapkayı da yapıştır kardeşim ama sana bu havada bu şapka verilir mi ya? Başka şapka var mı? Dur ya, biz onu çıkaramıyor muyuz kardeşim? Sana üşürsün sen. Yeşil şapka verelim. Gerçi bu da hiçbir işe yaramaz da. Tipe bak. Şu kol he. Kolu ben kol böyle değil ama. Kolu topla. Tamam. Evet. Bu değil. Güzel bir kardan adam yapmak istiyorum. Bunu da böyle yap. Mükemmel ya. Güzel dedikten sonra olan şey. Kömürü toplar mıyız? Büyük kömür yapacağım. Evet. Gayet benzedi. Küçük kömür lan. Büyüyünce niye küçük çıktı? Heh. Bence gayet mükemmel olduğunu düşünüyorum. Fotoğraf çekeceğiz. Lan ne yapıyorsun? Oh. Allah. Lan. Lan ne yapıyorsun? Lan git. Lan oğlum sen hayırdır lan? Ha? Neredesin lan? Erkekler sığar böyle kaçmak ha? Kaçma lan. Nasıl kaçma oğlum? Allah Allah, biz öleceğiz. Biz çok kötü öleceğiz. Donuyoruz. Allah Allah donduk ya. Isınmak için bas.
Gel lan buraya. Al oğlum. Bir. Al sen atamazsın lan. Nerede bu? Oo, çok seri atıyor. Attım. Yes. Oh, son anda. Neredesin lan ibiş? Gel lan buraya. Oğlum senden kurtuluş yok mu lan? Siktir git lan. Lan. Yine mi geldin? Kal orada kal, tamam, hiçbir şey yapmayacağım. Adam akıllı kal ama. Kalkmıyor mu? Tamam. Heh, kalktı. Gülümseyin. Mahmut Tuncer. Kamera filmini çıkart. Lan bu nasıl tip lan? Bu sen misin? Emin misin sen olduğuna? Ben sana kaş yapmadım çünkü. Bu nereye gitti lan? Neyse. Üf. Ne yapıyorduk lan şimdi? Bu taraftan mıydı? Kilitli.
Log 232.
Kayıtlar falan da değişmiş.
Yellow eyes. Wake up. Yellow, yellow,
Kanka ben sana güvenmiyorum, açayım ya.
Yellowly.
Fotoğraf çekme zamanı değil. Ha doğru, önce buraya koyduk değil mi? Lup. O da yeterince karanlık değil. Ne istiyorsun ya? Al oldu mu? Oyun ayarlarıyla hiç oynamamışlar. O hoşuma gitti. Yeni bir mekanik yok buralarda. Yani ekstra şurada bir şey yaptırmıyorlar. Neyse. Ya sen adam akıllı güzel bir kardan adamdır. Ne oldu ya? Feed me. O lan. Ne? Kanka. Lan ne yapıyorsun?
Sen ona. Biberon. Ha. Oo, biberon camdan yapmışsın. Plastikti bu. Böyle olsun. Al bakayım kanka. Kanka sen altın değiştirme masası nerede bunun ki? Allah kanka kusura bakma. Öldürme ne olur. Açıldı. Nereye bunun altın değiştirme yeri nerede? Burası neresi lan? Ha. Kanka senin altın değiştirme yerin nerede ki? Şimdiden de 10 dakika olmuş. Bu arada yarım saat olacak ya. Part part mı yapsak? Kanka nerede senin bu altın değiştirme yerin? Düşme düşme. Kilitli. O zaman burada bir yerde. Nerede o zaman? Altını nerede değiştireceğim ben senin? Mükemmel soru. Kardeşim. Ben bunu bulayım ya. Çok uzun olacak kayıt yoksa. Abi buldum ya. Şu koydukları yere bakın ya. Burada altımı değiştirilir kanka. Tam demiştim. Her şey yerinde, hiçbir şey değiştirmemişler diye. O sırada adamın yaptığı şeye bak. Ben senin Noel kıyafeti. Lan. Orada kardan adam mı vardı? Allah Allah ya. Neler oluyor ya? Sen burada mıydın? Allah. Hayal falan gör. Ne yapıyorsun lan? Hindiyi buzdolabından çıkart. Hindi mi yaptın bir de? Ha, buzdolabından. Yapmamış. Bir kere de yap ya. Allah. Sen kal bakayım orada. Hindi hindi. Buzlukta mı lan hindi? Buzluktaymış. Fırına koy. Lan nereye gitti? Kapı. Kapıdaki kim ya? Lan ne yapıyorsun? Buraları da süslemişler.
Kimsiniz? Lan Nift. Lan sen ölmedin mi? Lan ölmedin mi lan sen? Lan ne yapıyorsun, iyi misin? Bayağıdır görüşemiyor ya. Lan Nift ya. Dur, dur ya, gitme ya, dur. Bize hediye mi aldın ya? Ah. Pardon, onları görünce bir yüzüm düştü ya. Lan! Lan hindiye bakıyordum tam da. Hindi yandı lan. Lan hindi yandı. Lan hindi yandı lan. Allah belanı versin. Buradasın, bir bok yapmamışsın ya. Nasıl yapacağız bunu? Allah belanı versin lan. Hindi? Lan hindi nerede ya? Şu an ben Allah Allah, geldi lan, geldi lan, geldi lan. Lan. Ah. Oh. Hindi. Lan hindi oraya uçmuş. Nimet la. Oh, kokuyu alıyor musunuz? Dur ya. Hindi düştü. Yazık hindiye be. Düştü Lan hindiyi ben bırakmıyorum. Hindi aşağı düşüyor sürekli. Sonunda. Şu güzel fotoğrafı çek şöyle. Tamam, ekran görüntüsü alalım. Video koyarız. Çorbadan içelim. Lan bu ne?
Öncelikle eline sağlık. Ben tokum ya. Ya ben tokum. Hangisinden başlasam hepsi iyice bok gibi görünüyor. Mutlu musun? <coughs> İğrenç. Ya tavşan mı yiyeceğiz biz ya? Tavşan eti haram değil mi? Haram mı? Değil mi? Yemeye devam et. Yemiyorum lan. Bok gibi yeme. Oo, kedi şişlemesi. Yemeyen yok mu ya? Ve yemeyen var mı be? Lan sen nereden çıktın? Kusura bakma kardeşim. Biberon da içelim. Oh yarasın. Oh, at sütü bu herhalde. Lan Nift. Ne oldu? Oo. Ayaklandım paşam. Ne istiyorsan yedik. Daha ne istiyorsun lan? Lan Mahmut Tuncer'in ne işi var sen? Lan ben neredeyim? Bok suyunun içindeyim ben. En önde niye Mahmut Tuncer var? Sen büyümüşsün. Ha yok, ben eğiliyormuşum. Bak bana gel diyor, sarıl diyor. Kesinlikle arkamdan gelmeyecekler. Böyle bir düşünce kapılma. Gelmediler. Yok. Aa, içki bağımlısı mı lan? Allah, yerimden zıpladım. Elin dışarıda kalmış. Uf, iyi akşamlar. Kayıtta ne var?
Lan Mahmut Tunç. Kayıp hediyeler, hediyeler burada işte. Kayıplar mı var? Dur şunu süsleyek. Ne alakası var biliyorum. Ne alakası var diyorsunuz ama. Kutlama bitti, şimdi süslüyorum evet. Hop. Yeah. Bir tane daha. Bir tane daha en üstte. Tamam yeter sonra. Hop. Yeşil en üstte. Yeşil çam ağacında yeşil süsleme ne gereği var ya? Görünmüyor bile orada. Neyse yeter. Kayıp hediyeleri bu. Şimdi birinci hediyemiz Allah bilir nerede. .com. Hindi yemişler diye. Ben ondan bir tane şey bile alamamıştım. Burada hediye var mı? Yok. Orasının dışını görüyorum lan. Ana orada gizli bir oda var lan. Orası fotoğraf çekindiğimiz yer olabilir. Ya da şurası da olabilir. Başka. Aha hediye. Birinci hediyemiz. Nereye lan biri bu hediye? Ha, bebek. Bebeğe mi? Bebek hediye istiyor. Bebeğiymiş. Lan hediye. Hediye nerede? Ana hediyeyi buraya düşürmüş. Hediye gözükmüyor bile ya. Şöyle gitsek bir gram gözükmesi var. Düştü mü düşmedi mi o bile belli olmuyor. Oo kral almışsın. İkinci hediye. Zaten direkt verseniz şaşarım. Ne bakıyorsun lan? Şöyle şey. Alın kralım. Lan koyulmuyor. Hediye istiyorum. E ben de oraya koydum zaten. Buzlanıyor mu lan ya? Allah Allah. Lan niye? Niye korkuyorsun oğlum? Bir şey yok. Gitti. Üçüncü hediye nerede? Kilitli. Burada bir yerde mi üçüncü hediye? Ha üst kat varmış. Kartopları yok oldu. Yok parlıyor. Yok oldu. Son hediye. Daha gördüm.
Ne oluyor lan? Tamam. Tamam, ne oluyor? Alın. Ah. Kıralım ya. Lan. Aşağı kaydık ya. Maaşıma zam isterim. Hastane masrafları. Sonuncusu mu? Heh. Ha. Buyur. Bak kaç tane var? Son hediye nerede? Ana burada bunları çözerdik la. Ama ben ezbere bildiğim için direkt alırdım. Sonra burada böyle şeyler var. Basılmıyor şu an. Neyse daha fazla şey yapmayayım. Çok fazla uzun olmasın video için. Koy. Korkutuyorsunuz ha. Aa, iyice buzlanmış burası. Biberon makineleri aç. Ölmüş. Ha. Hediyeyi aç. Al bir. Al iki. Al buzlanma gitti lan biraz. Al üç. Al dört. Bir yedi buçuk dört tane. Bu ne? Topaç. Bu ne? Üstüne çok osuruyor muyuz? Aynen öyle. Bu ne? O çekiç. Uf, ne vurulur ha buna şimdi. Ah. Ağlamayacaksın oğlum. Nift nerede lan? Ha Nift. Dur bakayım. Sana bir hediyem var. Ana osuruk makinelerine vuruyorum. Neyse. Başka ne varmış? Bu ne? Ana o ne lan? Bant mı fırlatıyorum? O bant değil. Kanka ne bu? Ha, oynar göz. Bebeği yatağa koy. Tamam. At şunu. Hı. Tipe bak ya. Bu bölümde bitireceğim. Kaç dakika olacağı hiç umurumda değil. Uf. Ah. Son hediye. Newt'in hediyesi diyor. Newt'in ha Newt'e. Newt. Bak sana canımız, kralımız. Hediye.
Newt. Ne yaptınız lan Newt'e? Hediye yandı. Lan sen uyumuyor muydun? <gasps> Kapı kapanmış. Newt. Uyan. O gün dün gibi aklımda. Lan aa. Aa. Mahmut Tuncer. Senden beklemezdim. O gün olanlar. O gün olanları söylüyor. Devamlı söylüyor. Hayır. Evet, o gün olanlar. Onu neden buraya getirdin? Aa, aslında çekilmemişiz. Bu sefer değil. İyi tatiller. Sezonluk içerik artık tüm bölümlerde mevcut. Baby in Yellow son bir çılgınlık için geri dönecek. En son haberlerde ve duyurularda sosyal medyalarda bize katıldı. Devam et desek. Aa, güzeldi. Gayet güzeldi. Evet arkadaşlar, bugün Baby in Yellow Noel Update oynadık. Söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir şey söylemeyeceğim. Zaten bayağı uzun bir bölüm oldu. 26 dakikayı doldurmuşuz. What the... Başka bir şey demeyeceğim. Böyle Baby in Yellow'un yeni şeyleri geldiği zaman oynamaya devam ederiz. İyi günler. Şimdiden mutlu Noeller.